Elektronik panoda ortaya çıktı. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Sadece birkaç santim farkla kaçırdı. Köşeden ateş ediyor. Uzun oynadı. Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok. Düdük çalındı. Devre arasına giriyoruz. Nihayet ikinci yarı başlıyor. Topu tutamadı. İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi. Ceza sahası içinde şans. Gol! Tekrar. Defansın arkasına geçebilir. Pozisyonu kaybediyor. Güzel bir ara pası. Bu oyun seviyesiyle bakalım köşe vuruşundan nasıl sonuç alacaklar. Yer bulmaya çalışıyor. Sert bir şut. Evet, o an bu an. İşte top gidiyor. Hızla serbest bırakıldı. Topu tutamadı. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Rakipten sıyrıldı. Bir gol daha. Tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek. Tekrar. Pozisyonu kaybediyor. Pozisyonu kaybediyor. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. Oo, harika bir kurtarış. Az önce altın bir fırsat kaçtı. Tehlikeli bölgeye doğru gönderiyor. Hakem bugünlük bu kadar dedi.
Use your body, use your brain, build that body, feed that name, prove that theory, know you're sane, work till glory.
Maç başlamak üzere. Bugün çekişmeli bir maç görmeyi umuyoruz.
Teknik direktörlerin kadro tercihleri göre maç başladı. Topu tutamadı. Öne doğru vuruyor. Topu tutamadı. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor. Kaleci için çok da zor değildi. Aman tanrım! Görünüşe göre kramponlarını evde bırakmış. Topu ceza sahasına sürüyor. Gole gidiyor. Muhteşem bir gol. İşte top gidiyor. Ara pası deniyor. Zarar görmeden temizledi. Bu bir şans mı? Skor şu anda 0-1. Pozisyonu kaybediyor. Ceza sahası içinde şans. Gol! Tekrar. Pas verecek alan arıyor. Topu tutamadı. Seçeneklerine bakıyor. Pozisyonu kaybediyor. Kare pas. İlk yarı eğlenceli geçti. Oldukça agresif bir oyun sergiledi. İki takım da taraf değiştirdi ve artık ikinci yarıya hazırlar. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Gol attı. İşte top gidiyor. Topu tutamadı.
Maçın 3'te 2'si tamamlandı. Artık oyuncular yorgunluk belirtileri gösteriyor. Topu tutamadı. Bir ara pası denemesi. Skor şu anda 2-1. Topu tutamadı. Ara pası gönderiyor. Altın fırsat. Bu mükemmel bir gol. Tekrar. Pozisyonu kaybediyor. Seçeneklerine bakıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Direkten döndü. İleri doğru gönderiyor. Kale vuruşu. Yine de denemeye değerdi. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor. Bugünkü maç sona erdi. Muhteşem bir maçtı.
And the game like use your body, use your brain, build that body, feed that name, prove that theory, know you're sane, work till glory, end the game. Green eyed chow, green eyed chow, nail the bulls, retrieve the chow.